Evet, neden dünyanın en iyi pusan takımı biziz onu anlatacağım. Şimdi şu videoya bakalım.
Geldi geldi geldi.
Pusumuzu gerçekleştirmek üzere konum ve almış. Buraya kurbanımız giriyor. İçeride General İblis ve Solali var. Ben İblis, General hemen karşınızdaki beyazlı arkadaş. Sola da konumunu sol tarafta almış. İzleyelim, burada çekmek istiyorum. İkinci arkadaşı da beraberce vuruyoruz ve üçüncü kalıyor. Son bir kişi kalıyor. Ben burada ses kasamıyorum.
Önümde.
Ses kasamadığım için adamın solda olduğunu düşünüyorum. Atlıyorum. Vuramıyorum. Bununla yüz yüze geliyoruz. Bir iki atış yapıp yere düşüyorum ve şuraya dikkat edin.
Dışarıda.
Şuraya dikkat edin bak. Düşüyorum ve kapıdan timing'e bak. Çıkan kişi kim? Sol Ali ve adamı vuruyor. Bu sebepten dolayı bu dünyada, evrende, kainatta gelmiş, geçmiş ve gelebilecek en iyi pusan, en düzgün işini yapan takım her zaman biziz ve hep de böyle olacak.